Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz'ın talimatıyla Fen İşleri Müdürlüğü'nce başlatılan sokak yenileme çalışmaları devam ediyor. Piri Mehmet Paşa Mahallesi'nde sürdürülen sokak yenileme çalışmalarını ziyaret ederek incelemelerde bulunan Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz, mahalle sakinleri ve esnaflara yapılan çalışmalar hakkında bilgi verdi. Silivri'nin tüm sorunlarını öncelik sırasıyla çözeceklerini ifade eden Başkan Yılmaz, Silivri'mizde yıllardır ihmal edilmiş, çözülmeyi bekleyen sorunlar var. Neredeyse 30 yıldır bu sokaklara el atılmamış diyerek altyapı sorunlarına değindi. Başkan Yılmaz, altyapı çalışmaları tamamlanan sokaklarımızda yol düzenlemesi, zemin hazırlığı, aydınlatma ve kaldırım çalışmaları yaptık. İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile gerekli koordinasyonu sağlayarak bu sokaklarımızı asfaltla buluşturduk. Öncelik sırası ile Silivri'mizin kronikleşmiş tüm sorunlarını bir bir çözüyoruz. Çözmeye de devam edeceğiz sözleriyle Silivrili vatandaşlara çalışmaları anlatarak sabır gösterdikleri için teşekkür etti.